Kızlar Manastırı'nda şu an çıkınca en üst kısımda şey var. Şu an en üstüne çıktık değil mi biz buraya? Aynen.
Tabii tabii.
En tepesine çıktık.
Üstünde duvar var sadece.
Ee, böyle bir manzaraya bakıyor Trabzon'da. Sonra manastır şöyle. Yani burası biraz restorasyon yapılmış. Şurada da bir gelin görüyorsunuz. Yine onlar şöyle yakınlaştıralım hatta. Ee, çekim yapanlar çok fazla var. Böyle bir yer. Yani güzel, manzarası güzel ama daha farklı şeyler düşünülebilirmiş burası için. Şurası, o aşağıki cami hangisiydi?
O yanından geçtik sadece.
Ha, yanından geçtik. O yeni yapılıyor değil mi?
Yeni, hangi şu cami mi? Ha şu alttaki büyük gördüm.
O yo, en, en büyüğü.
Tabii tabii o yanından Moda'daki aynen o son daha açılmamış, tamamlanmamış olan.
Tayyip amcamın yaptırttığı. Ha tamam. <laughs> Orası daha açılmamış efendim. Trabzon'da sahilde büyük bir cami. Ee, şey yeni stadyum görünmüyor buradan değil mi? Şu taraftaydı, şöyle dönüyoruz. Bu tarafta bir yerdeydi.
Tam işte kalıyor.
Evet, şu tarafta kalıyor.
Yani.
Şöyle gösterebilir miyim?
Bu binaların arka hizasına denk tekabül ediyor.
Şurası aynen şurası. Şöyle şurada kalıyor. Ee, bakalım. Bu da bayağı tarihi bir camiye benziyor. Şey, minaresi çok yüksek.
Ama değil.
Değil mi? Ah, martılar. Geldi mi? Tüh, kaçırdık martıyı da. Efendim burası da böyle bir yer işte.
Şurada var bir tane tarihi, tarihi cami.
Ne var?
O sadece minaresi görünüyor. Görüyor musun? Okulun hemen önünde.
Ha, o küçük yanında ağaç olanı mı diyorsun?
Aynen. Orası şey mezarlık. Eski mezarlık tarihi. Yine o
Daha da şu an bu görüntüde yakınlaşmıyor ama genişten alalım şöyle. Efendim Trabzon'a da böyle kuş bakışı diyebileceğimiz yer burası. Doğru mudur?
evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. Rehberimiz bize bu konuda çok yardımcı oluyor. Muazzam çekimler yapıyoruz. Selamlar efendim. El sallarsanız rehberim efendim. Teşekkür ediyoruz.